Geçtiğimiz bölümde mangalda kalmıştık. Sen mangalın yemekten sayılmadığını iddia ediyorsun. Ben de diyorum ki hayır, mangal yemektir.
İddia etmiyorum öyle.
Biz o bölüm...
Mangalı da yapılan eti yemekten saymıyorum. <laughs>
Arkadaşım bir kere
Emeksiz yemek olmaz. Çok emeksiz bir şey. Koy oraya pişsin, o ne ya? Eti severim bu arada yani. Ama yani mangal yaptım ben. Hayatım sana yemek yaptım, mangal yaptım.
mangal birçok yönüyle birçok yemekten daha fazla <clears throat> emek istiyor. Çünkü mangalı mangal yapan o ateşi yakmak zaten.
Ah canım benim. Ne kadar zor bir şey. Çakmak var. Gazları var artık, basıyorsun.
Niye sen yakmıyorsun?
Ben niye yakayım? Ben istemiyorum ki mangal yapmak.
Çünkü bir çırpıda yanmıyor değil mi o? İşte kömürü tutuşmuyor, işte rüzgarı bilmem neye hesaplıyorsun.
O senin beceriksizliğin. <laughs>
Ya Allah aşkına ya. <laughs>
Sen mangal yakarken rüzgarı mı hesaplıyorsun? Lan kurban olurum. Yazık sana.
Tabii kızım.
<laughs> Ne yapıyorsun? Şöyle mi yapıyorsun? Diline böyle. <laughs> Nereden rüzgar geliyor oradan esiyor. Ha?
Önce hava durumuna bakıyorum. Rüzgar nereden esiyor?
Ha.
Mangalı ona göre çevireceksin. Duvarı arkasına alacaksın. Yanına böyle yelleme bilmem ne maşanı falan her şeyini toplayacaksın. Kömürünü, odununu, çıranı alacaksın.
Önce etini alacaksın tabii.
Etler yanında marine edilmiş tencerenin içinde duracak. Bak seremoniye bak, gözünde bir canlandır, tamam mı?
Anladım. Çok güzel canlanıyor.
Orada aç insanları göreceksin. İçinden diyeceksin ki bu insanlar benim bu ateşi yakmamı bekliyor. Tamam, orada bir özgüveni depolayacaksın. Bir kere mangal çakmakla yanmaz. Kibritini alacaksın yanına. 2-3 tane yedek kibritin olacak. Ondan sonra eldivenlerin olacak, kirlenmesini istemiyorsan.
2-3 tane yedek kibriti olacakmış.
Tabii ki.
Beceremeyince öyle oluyor.
Allah Allah. Biz mi anlatacağız bunları ya?
Sen anlatacaksın tabii, ben mangal sevmiyorum. Şimdi önce alacaksın unu, suya katacaksın, yumurtayı katacaksın, onu bir güzel yoğuracaksın.
Hı.
Alacaksın şeyi, hamuru dinlendireceksin.
Hı.
O sırada kıyması, soğanı, maydanozu bilmem ne yaptın ya hamuru.
Dinlendirirken sanki yanına sen mi yatıyorsun onun? E, e,
Ne yanarken yanına sen mi yatıyorsun onu?
e.
Hamuru
Yerliyorsun kızım sönmesin diye bir saat.
Oğlum yoğuruyorsun diyorum lan, yellemek ne?
Ya yoğuruyorsun, atomu parçalamıyorsun ki, yoğuruyorsun ya.
Ay yapsana ya bize bir mantı.
Bak yemin ediyorum yaparım. Var mısın?
Yap getir lan.
Var mısın? Bir sonraki bölümde sana mantı getireyim, yapayım kendim.
Tamam getir. Hadi bakalım.
Bak sözüm olsun burada.
Tamam getir, ye, yiyeceğim.
Elnaz şahit misin? Ay ben yaparım.
Yemeyeceğim aslında da.
Yer misin bilmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Ben de sana mangal yakayım. Mangal nasıl yakılıyor bir öğren.
Nerede? Tamam ben okeyim.
Beceremiyorsun. Yok mangal kibritle yakılır. Ne alaka?
Aa, kızım o ateşin korun en altına koyacaksın.
Çakmak.
Odunların en altına koyacaksın. Kibriti içeriden yanacak.
Levo biliyor musun yıl 2024.
Ne? He.
Gazlar var böyle, daha doğrusu sıvılar var.
He. Olmaz öyle.
Sıkıyorsun.
Olmaz. Biliyorum onlar öyle kimyasal olmaz.
Kendi kendine yanıyor.
Biliyorum jelleri biz de biliyoruz. Biliyoruz.
Kimyasalla olmaz mı? Niye olmuyormuş?
Biliyorum. Ben mangal eski usul yanacak arkadaş. Gazete kağıdıyla falan yakacaksın onu sen. Allah Allah.
Sen karından kaçmaya yer arıyorsun.
Aa.
Mangalın başında durayım da biraz.
Aa.
<laughs>
Seni var ya mangal diye yakarım ben ya. Sen deli misin ya? Mangal bizim işimiz ya.
Tam bir gün yap da yiyelim bari.
Sözüm olsun.
Tamam 3 kilo et al ama şöyle pirzola.
İşte o kısım biraz sıkıntı. <laughs>
<laughs> Pinti.
Ya valla bir gün olsa da şöyle eskiden piknik yapardık ya.
Evet ya, eskiden her şey çok güzel değil miydi?
Gerçekten çok güzeldi.
Biz biraz salaktık ama şimdi çocuklar çok akıllı. Ben biraz bence salaktım. Ya bizim nesil belki biraz yani şeydik yani gerçi imkanlarla da alakalı ama baktığımda mesela ben benim çocuklarıma diyorum ki ben herhalde gerizekalıydım diyorum yani küçüklüğümde.
Hı. Hı.
Hiç onların kafasıyla bakmıyorum.
Ne gibi? Gerizekalılıktan kastın ne? İmkanları küçümsemiyordun öyle mi?
Gerizekalı derken ya imkanları küçümsemekten bahsetmiyorum da yani hani alıktım ben biraz herhalde. Benim çocuklarım çok açık algıları. Ama o biraz tabii işte bu yaşadıkları dönemle alakalı. Mesela oğlum bugün anne bana YouTube aç diyor. YouTube.
Kanal aç anlamında mı?
Evet, YouTube aç.
Hı.
4 yaşındaki çocuğum. Ha, benim de işim yok 4 yaşındaki çocuğum.
Ha bunu Arda mı söylüyor?
Evet. YouTube'u biliyor, Netflix'i biliyor mesela. Ama Netflix diye biliyor yani Netflix demiyor.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Bazı insanlar neden ünlü?
Şimdi onu diyecektim.
Bizim ülkemizde.
Bak şu an dalgasını geçtiğin insan emin ol senden benden daha zengin.
Herhalde oğlum. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Tabii ki. De olabiliyor.
Yani ben ama mesela Netflix'e de şaşırıyorum.
Neden?
Netflix yani Netflix yazdılar ya.
Yazdılar kurumsal hesabından.
Koskoca Netflix'sin abi sen. Kurumsal firmaların böyle şeylere mail etmemesi gerektiğini düşünüyorum ben. Yanlış yani. Çok yanlış.
Hı.
Hiç güzel değil. Zaten niye ünleniyor bu insanlar? Bak internet kapansa.
Sen dürüstçe söyle, takip etmiyor muydun onu?
Hayır ya, neyin takip edeceğim?
Hiç takip etmedin.
Hayır hayatım hiç.
Nereden biliyorsun peki Netflix olayını?
Yani Instagram diye bir şey var ya, keşfet diye.
Hı. Hı.
Herkes ona bakıp paylaşıyormuş ya.
Tamam.
Oradan gördüm ben de.
Takip etmesen de en azından oradan görüp ben de maruz kaldım ama oradan görüp bir storylerine falan bakmışsındır.
Maruz kaldım diyeyim.
Yani bu adam ne yapıyor da meşhur oldu falan.
Tabii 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 baktım canım ya ama takip etmedim yani.
Değil mi?
Hı hı. Çünkü benim tarzım değil adam. Çok yani şey, nasıl diyeyim sana? Kadınlarla alakalı yaptığı konuşmalar <laughs> hiç hoşuma gitmiyor abi. Varoş. Bunları yayınlayınca beni var ya linç edecek. <laughs> Varoş. Yani benim kalemim değil. Okey. Ben sevmiyorum o kadar yani şeyi. Kadına laf söyleme işini yani orada o küfürler falan çok bana acayip geliyor.
Peki böyle takip ettiğin ama yine de böyle kendine yakıştıramadığın isimler, tipler yok mu? Ulan ben bunu da niye takip ediyorum dediğin birileri yok mu?
Ya ben bunu niye takip ediyorum dediğim birileri kim?
Hesaplar ya da.
Bunu ben niye takip etmişim dediğim var. Sonra bırakıyorum zaten takibi.
Sessize mi alıyorsun, çıkıyor musun?
Yok, şey yapıyorum, çıkıyorum takipten.
Bırakıyor musun?
Ben mesela takipten çıkıyorsam takipçilerinden de çıkarıyorum kendimi. Karşılıklı takipleşiyorsak, birini takipten çıkıyorsam takip ettiklerim, yani benim takipten.
Hmm. Ya benim kafam hiç böyle çalışmıyor ya.
Niye? Ne yapıyorsun sen?
Ya mesela ben takipten çıkmayı okeyim. Mesela evet çıkarım. Ama kendimi de çıkarmak mesela başka bir şey ya.
Daha doğru bir şey bence.
Abi o da beni görmesin.
O da beni görmesin değil. O şey yani şimdi nasıl anlatayım sana, o bir kaçış yolu mesela. <laughs> Hani ha beni takibi bırakmışsın. Yo hayatım, sen beni bırakmıştın, ben de seni bıraktım.
Abi zekaya bak ya.
Abi zekaya bak ya.
Teşekkürler.
Bak gerçekten bir erkeğin bir kadın karşısında hiç şansı yok. Bu zeka karşısında hiç şansı yok.
Bence bir insanın bir kadın karşısında şansı yok. <chuckles>
İnanılmaz ya.
Ama öyle. Ben sevmiyorum. Çünkü birini eğer ben takipçilerimden çıkarıyorsam, yani ben onu takip etmiyorsam ona kendimi takip ettirmenin ayıp olduğunu düşünüyorum.
Sen takip ettirmiyorsun ki aslında o tercihi ona bırakıyorsun.
Ama sonuçta ben de onu takip ediyordum ya.
Hı, sen çıktın.
Ben çıktım.
Özgür iradenle sen çıktın.
Evet, özgür irademle onu da çıkardım. <laughs>
Ve onun haberi yok.
Ve onun haberi yok. Yani arayıp sormadım. Ama bir gün yanlışlıkla birini takipten çıktım. Çok da ünlü biriydi. Sonra kendimi beni takip ettiklerinden de çıkardım. Çünkü şimdi takibe alsam anlayacak takipten çıkardım. Pardon pardon yalan bak anlatayım. Şimdi o ünlü kişi eski sevgilisi benim yakın arkadaşımdı. Dedi ki çık kız şunu dedi takipten dedi. Ben de çıktım takipten. Ay çok insana yaptım bunu ama ya. Şimdi anlamaz değil mi kim olduğunu? Dinlemez izlemez zaten. Ondan sonra işte inşallah izlemez. <chuckles> Ondan sonra ben o takipten çıktım ya.
Hı.
Sonra dedim ki ya dedim baktım sonra dedim sıkıntı olmasın ayıp anlı şey dedim falan kendi kendime. O arada öğreniyor bu arkadaşların takipten çıktığını. Beni o sırada daha anlamamış benim takipten çıktığımı. Tamam mı? Ben hemen takipçiler ya ben onu kendimi de takip etmekten çıkarttım. Sonra da mesaj attım. Beni takipten çıkmışsın. Hani sıkıntı mı var ne oldu diye.
Yavuz hırsız.
Evet biraz öyle yaptım. Çok akıllıca bir şey bence.
Biraz mı?
<chuckles>
Şu an bunu izleyen ve böyle davrandığın kim varsa şu an sorguluyor.
Evet.
Acaba bana bunu o mu yaptı diye.
Le big ele fişkirik.
Eyvah.
Ele fişkirik vel esmeya ile murra.
Zaman zaman böyle YouTube'una giriyorsun ya telefonundan ya da bilgisayarından.
Min esmeya. Evet.
Böyle bir YouTube arama çubuğuna tıklıyorsun. Daha önce aradıkların böyle sıralanıyor.
Evet. Evet.
Ulan ben neleri aramışım be dediğin oluyor mu?
Bakayım mı ne yapmışım?
Allah aşkına baksana.
Bakayım dur. Kostas Theodosiadis. Tantaşçı herhalde. Erdem Hendem. Tantaşçı zor işimiz zor. Çanakkale Marşı. Pirlere niyaz ederiz. Alev alev yüzüğü çıkar.
Yüzüğü çıkar mı?
Yüzüğü çıkar ne be? Ketenpere Şafak Sezer yüzüğü çıkar sahnesi. <chuckles> Asla bilmiyorum. Yüzüğü çıkar. Meditasyon ama evlisin şarkı Yıldız Tilbe. En etkili meditasyon.
Hmm.
Acıma failine. Game of Thrones. Kostas Agiris. Acaba Instagram'da en son kime bakmışım? En son Ekrem İmamoğlu. <laughs> En son Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ali Yerlikaya. Ali Yerlikaya'yı da şeyden arattım. 29 Ekim'de çok güzel bir konuşma yapmıştı. Hoşuma gitti o konuşma.
Hı hı.
Sonra işte Kemer Belediyesi, Netanyahu'yu aratmışım. Yok adı nasıl yazılıyor? Küfredecektim kendisine.
Ve bunu adının nasıl yazıldığını Instagram'dan mı baktın?
<laughs> Evet.
Netanyahu yazdım. Çünkü bana göre Netanyahu yazıyor. Nasılmış? Netanyahu'ymuş.
Netanyahu.
Netanyahu'ymuş. Netanyahu mu Netanyahu mu bir emin olamadığım için bakma ihtiyacı hissettim.
Bak sana diyorum ki benim Spotify listem, bak beni Sağlık Bakanlığı görse Spotify listem beni yatırır, hastaneye yatırır.
Ne var ki Spotify listende?
Bak türkü, rock, dans müziği, yerli yabancı pop, arada bir podcastler.
Evet, ne güzel. Evet. Levo bu arada podcast demişken aşkım bizim herhalde giriş çok beğenilmiş, taklit edilmeye başlanmış.
Hı.
Ya gördün mü sen? Aynı kahkahalar, efektler falan filan.
Ne acı gördüm, gördüm, gördüm.
Ne acı diye.
Şöyle özgün olmak çok değerli, çok önemli. Hangi işi yapıyorsan yap.
Şükür. Evet. Ya benim hayatım böyle geçti biliyor musun?
İnsanların özgün olmasını isterdim.
Taklit edilerek yani. Hani taklit edilerek geçti hayatım. Ama üzgünüm ama hiçbiriniz bir Duygu Atakan olamayacaksınız. Çünkü ben böyle yaşıyorum. Siz öyle yaşamıyorsunuz yani.
Gerçekten sen böylesin. Sen 24 saat kafası güzel geziyorsun.
Niye acaba?
Yani sen mikrofonda böyle değilsin.
Ben doğarken ne oldu ya bana? Nereye vurdum kafamı acaba?
Bilmiyorum.
Zor çıktım bence. <laughs>
Ya küçükken beşikten düştün ya zor çıktın, bir şey var ama sen 24 saat bu kafayla yaşıyorsun.
Zor çıktım. Evet ki şu an baş ağrısından geberiyorum, öyle söyleyeyim sana. Deli gibi bir baş ağrım var, ona rağmen konuşuyorum, düşün yani.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bölümü bitirelim.
Tamam.
Masaj. Ne dersin?
Gerçekten. Tamam.
Ayak hariç, ayak yapmam.
Tamam.
Kafana masaj, migren masajı.
Tamam. Tamam.
Occupy.
Tamam. Bitti mi şu an? Ne oldu? Lafımızı soktuk.
Bitti.
Bitti. Hadi.